Oo çocuklar, küçük dinozoru arıyorum. Niloya. Küçük dinozoru gördün mü? Efe sen gördün mü?
Hayır ama ağlama sesinden onu bulabiliriz.
Evet, bakalım bakalım. Aa, Pati sen gördün mü? Acaba perdenin arkasında mı? Oo, Mert'in evinde olabilir mi? Mert'in evinde de yok. Ben bir balkona bakayım. Mert. Aa, sanki balkondan geliyor sesi. Bir bakalım. Aa.
Ses sanki duvarın içinde. Sanki bu duvarın arkasında.
Aa, ışığı yakmam gerekecek. Kuzey'den de yardım isteyelim mi? Kuzey. Küçük dinozoru kaybettik. O bir yerden sesi geliyor.
Burada yok.
Nerede olabilir? Aa, Ayıcık baba sen gördün mü?
Yatak odasında olabilir.
Çocuklar inanabiliyor musunuz?
Ben şeye baktım. Bak hiç yokmuş.
Tamam. Mert'in küçük dinozoru minicik. Bakın tam şu kadar mini minnacık.
Evet, çok tatlı.
Evet. Çok tatlı. Küçük pandadan da minicik.
Ama
Bakın panda bu kadar. Küçük dinozor bu kadar. Dinozor. Sesimizi duyunca ses verir misin?
bağırırsak uyanır, uyanırsa ağlama sesinden bulabilir.
Öyle mi? Acaba bir yere saklandı da saklambaç mı oynuyor?
Evet anne.
Dinozor!
Hadi bakalım hep birlikte bağırıyoruz.
Dinozor.
Ağlıyor ağlıyor.
Aa, evet, evet.
Çek git.
Bakalım, bakalım. Şimdi acaba, aa bu odadan geliyor. Bak sessiz olun.
Duvarın içinden geliyor demiş.
Bak. Aa, ses duydum.
Nerede?
Aa, acaba çekmecelerde mi?
Şurada olabilir.
Oo, burada hiçbir şey yok. Aa, duydunuz mu? Mert, yatağın altına bak bakalım.
Yatağın altında da yok.
Oo, yatağın altında sadece toşlar var.
Anne siyaya bak. Orada da.
Odada yok.
Burada da yok.
Acaba nerede?
Bunun içinde de yok.
Acaba? Aa, bak susun.
B.
Aa, buldum. Sepetin içinde. Aç bakalım. Aa, küçük dinozor. Sen çok güzelsin.
Bir tane kesenin üstünde uyuyakalmış.
Ver bakalım. Kesenin üstünde uyuyakalmış. Gösterelim mi arkadaşlarımıza? Çocuklar, bakın, bakın, bakın. Şunun şirinliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel.
Anne
Şarkı söylesin mi?
Oh.
Ben şarkı söyleyeceğim.
Bence sen bunu uyut. Uykusu Var. Bu saklambaç oynamış.
Susarsak uyur.
Oh, çok tatlı.
Saklambaç oynamış yavrum.
Kuzey, bu çok güzel. Bakın. Aa, söylemedi şarkı. Yarım kaldı. Sanırım çok mutsuz. Sence de öyle mi Patiko? Bakalım çocuklar. <laughs> Hadi gelin. Hadi gelin küçük dinozoru eğlendirelim. Çocuklar, siz bu kadar güzel, şirin, evet bu kadar güzel, renkli, küçük minnak bir dinozor gördünüz mü? Nasıl da şarkılar söylüyor ve saklanıyor. Değil mi Kuzey? Ne yapsak acaba? Uyutalım mı bunu? Gel, gel. Ne yap bakalım küçük dinozor. Aa, uyudu bile.
Dur ben
Bak uyudu, gördün mü? Arkadaşlar, harika bir dinozor bu.
Uyandı. Uyandı.
Uyandı mı?
Sessiz uyumalı ama.
Çekme Efe, bir dakika Efe'cim. Şuraya koy, gel. Gel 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 gel. Keşke küçük bebeğimizin yatağını bulsaydık, onu sallasaydık.
Anne. Anne.
Annem.
Sustu.
El arabasıyla dolaştırmak ister misin onu?
Uyandım ben de, çok ses çıkarıyor bu.
Ay, uyudu işte. Gördünüz mü? Mert abisi küçük dinozoru <laughs> nasıl da götürüyor. Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar, Mert'in dinozoru uyudu bile. Değil mi Mert? Bakalım mı? Gel, gel bir bakalım.
Ay uyandı.
Aa, dinozor düştü ve uyandı.
Uyandı. Uyandı.
Hadi geri uyut. Hadi geri uyut. Ama hiç kimse görmüyor şu an dinozoru. Nasıl inanacağız onun uyuduğuna?
Şöyle yapalım.
Aa, uyudu, uyudu. Aa, bakın hiç sesi çıkmıyor. Aa, sessiz ol. Uyudu. Bakın gözleri açık uyudu. Ay özür dilerim. Mert uyuyacaktı. Mert bırak.
Ya uyandırdı.
Oo. Bakın çok sessiz. Aa, geri uyandı. Sessiz mi olmamız gerekiyor? Mert, gerçekten ses yapmamamız gerekiyor. Bu oyuncağın özelliği bu.
Orada da az önce.
Evet. Horluyor. Aa, Mert, duydun mu horlama sesini?
Bak sessiz ara sıra en dikecek uyarken ses gelmeyecek, sonra yine horlama sesi gelecek, bekleyin.
Tamam, bekliyoruz.
Uyuyacak ses yok.
Arkadaşlar.
Hani horlamıyordu? Aa, ne oldu? Horladı horladı gitti. Aa, arkadaşlar ne kadar değişik bir oyuncak değil mi?
Bak turunculuk da gitti gözlerine uyandı.
Mert, Kuzey yapma, Kuzey uyuyor. Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım çünkü dinozorcuk uyudu.